Antika bebeğin fısıltıları. Dedem ölümünden sonra bana Lili adındaki antika bebeği bıraktı. Tavan arasına çıkardığım o gece, bebeğin başının kendi kendine döndüğünü gördüm. Kulaklarıma bir fısıltı çalındı, oyun oynamalıyız. Uyandığımda bebek yatağımda yoktu. Mutfakta onu buzdolabı önünde buldum. Bıçak kendi kendine çekilirken fısıltıyı duydum, saklambaç oynayalım. Ebe sen ol. Arkamı döndüğümde aynadaki silüet ellerini uzatıyordu. Kaçarken her kapı kilitliydi. Koridorda bebeğin sürünerek geldiğini gördüm, kural bir, saklananı bulursam. Aniden tüm kapılar açıldı. İçlerinden aynı bebekten yüzlerce sarkıyordu. Fısıltı kulaklarımda çınladı, keserim. Aynaya sığındım. Yansımamda bebeğin sırtıma bindiğini gördüm. Soğuk eller boynuma dolandı. Son fısıltıyı duydum, saklandığın yeri buldum. Aynadaki eller beni içeri çekerken, gerçek dünyada gözlerim bebeğin kırık gözüyle aynı renge döndü. Eğer tüylerinizi diken diken eden hikayeleri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videoda ne tür korku hikayeleri görmek istediğinizi de belirtebilirsiniz.